Çorabınızın üzerine bir sünger geçirerek inanılmaz derecede zekice bir şey yapabilirsiniz. Bu kısa videoda tam olarak nasıl çalıştığını ve kesinlikle nelere dikkat etmeniz gerektiğini göstereceğim. İlk olarak kesinlikle bir süngere ve bir çoraba ihtiyacınız olacak. Şimdi süngeri kısa kenarlarından birinden dikkatlice biraz kesmelisiniz. Maket bıçağınızı kullanırken yeterince derin kesin, ancak arkaya veya yanlardan dışarıya doğru kesmemeye kesinlikle dikkat edin. Yine de süngeri fiziksel olarak mümkün olduğunca derinden kesmelisiniz. Nedenini birazdan anlayacaksınız. Şimdi bunu dikkatlice bir çorabın içine yerleştirebilirsiniz. Az önce özenle açtığımız küçük deliğin en altta ve açıkça görülebilecek şekilde olduğundan emin olun. Bir sonraki adımda biraz suya ihtiyacınız olacak. Ben 150 mililitre su ve az miktarda bulaşık deterjanı kullanacağım. Bunu ekleyin ve iyice karıştırın. Şimdi bir sonraki önemli adım için küçük bir sprey şişesine ihtiyacımız olacak. Çünkü tüm sıvı solüsyonu dikkatlice içine dökeceğiz. Böylece daha sonra kullanmak çok daha kolay olacak. Bunu başarıyla yaptıktan sonra sprey başlığını takıp şimdilik dikkatlice bir kenara koyabilirsiniz. Çünkü şimdi kesinlikle bir süpürgeye veya benzeri bir şeye ihtiyacınız olacak. Tıpkı benimkinde açıkça gördüğünüz gibi sapını kolayca söküp çıkarabileceğiniz bir süpürgeye. Sapın ucunu süngerin deliğine rahatça girebildiği kadar yavaşça sokmak istiyoruz. Ardından çorabı arkadan biraz daha çekin ve bir veya iki sağlam lastik bantla sıkıca sabitleyin. Böylece her şey çok daha iyi tutunur ve çok kolay kaymaz. Şimdi hemen sprey şişesini alın ve çorabın üzerine az miktarda temizleme solüsyonu uygulayın. Artık mobilyalarınızın altına veya arkasına, normalde elektrikli süpürge veya benzeri bir şeyle kolayca ulaşamayacağınız yerlere çok daha kolay ve hızlı bir şekilde ulaşmak için kullanabilirsiniz. Çünkü bu şekilde her türlü kiri gerçekten çok kolay bir şekilde temizleyebilirsiniz ve sonunda her şey tekrar tertemiz olur. Üstelik tüm bunlar çorap ve sünger sayesinde. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyoruz.